Evet arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile Gameloop ayar videosundan sizlere merhabalar. Ben Karaemir. Bir önceki attığım videoda sizlere biliyorsun yeni güncellemede bir bug olmuştu. Akıcı 90 FPS aldığımız zaman mouse'umuz klavyemiz bozuluyordu. Bununla alakalı düzeltme videosu çekmiştim ama bugün artık bu bug kalktı arkadaşlar. Normal bir şekilde arkadaşlarımız buradan grafiklerden artık akıcı 90 FPS'e alıp direkt oynayabilirler. Bazı arkadaşlarımız da direkt olmuyor. Yaptıktan sonra oyunu bir kere kapatıp açarlarsa onlar da düzelecektir. Hem bunun da bilgisini vermiş olayım. Yani bir önceki yaptığımız 90 FPS bug'ını kaldırma videosunda yaptığımız, yani bir günlük geçici durumu çözme olayı şu anlık zaten çözüldü. Bir güncelleme geldi sanırım. Oyun bu sorunu giderdi. Şu an herhangi bir sorun yok. Yalnız bazı arkadaşlarımız da oyun ciddi manada kasıyor. Bu ciddi manada oyunu kasan arkadaşlara ben kendi ayarlarımı ve bilgisayarımda yapması gerekenleri göstereceğim arkadaşlar bu videoda. Şimdi öncelikle arkadaşlar PUBG Mobile'e güncelle diyen arkadaşlarda genelde bu sorun oluyor. O yüzden buradan buraya program yazıp program ekle kaldır kısmından Gameloop'unuzu silip ondan sonra yeniden yüklerseniz çok daha iyi olur arkadaşlar. Gameloop'u tamamen silme videoları yazarsanız onlar da var. Diğer bazı dosyalarda da Gameloop'un alt dosyaları kalıyor. Onları da kaldırırsanız daha randımanlı olur. Ama direkt güncelle, ben kendim direkt güncelle yaptım. Herhangi bir sorun yaşamadım arkadaşlar. Ama bazı insanlarda bu sorunlar olabiliyor. Bilginiz olsun. Şimdi ben size bilgisayarda yapmanız gereken bütün ayarları göstereceğim. Az özellik, orta özellik ve yüksek özellikteki bilgisayarlar için bazı ayarlar göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle oyunu yükledikten sonra ben kendim şahsen kendi bilgisayarımın özellikleri şuradan bakalım. Ben AMD Ryzen 5 5600X 3.70 GHz, 16 GB RAM ve Nvidia RTX 3060 ekran kartı ile bu oyunu oynamaktayım. Şuradan onu da görebilirsiniz. Buradan sistem bilgileri dediğimizde burada Nvidia GeForce RTX 3060 var. Benim sistem özelliklerim bunlar arkadaşlar. Ayrıca 500-502 tane M.2 SSD var bilgisayarımda. Sıvı soğutma vesaire bunlar zaten var. Benimle bu özellikte olan insanlar benim ayarlarımı kullanabilirler. 27 inç kuvvet 1 ms 240 Hz monitör kullanıyorum arkadaşlar. Ben kendi Gameloop ayarlarımı göstereceğim öncelikle. Arkadaşlar buradan ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. Motor ayarlarımız bu şekilde.
Gösterdiğim gibi. Burada OpenGL'i seçiyorsunuz. Çünkü DirectX ve otomatik aldığınızda siyah ekran sorunu yaşarsınız arkadaşlar. Siyah ekran sorunu yaşamak istemiyorsanız bu ağaçlar, çimenler, bazen kendinizi, bazen dürbün açtığınızda siyah ekranlar olur. Exit atmak zorunda olursunuz. Özellikle rank maçlarında zarar görürsünüz. Bunları görmek istemiyorsanız OpenGL'de oynamanızı tavsiye ederim. OpenGL'de bu hatayı asla almayacaksınız. Burada oluşturma ön belleğini etkinleştir, genel render ön belleğini zorla, ayrık grafikleri öncelikli olarak kullan ve render optimizasyonu aç seçeneklerine tik koyuyoruz. Diğerlerine tik koymuyoruz arkadaşlar. Bunların tek tek ne olduklarını açıklamayacağım ama genel anlamda zaten 5 sene oldu. Artık hepiniz biliyorsunuz bu harici ekran kartımız, bu renderlamayla alakalı bunların ikisi de. Bu da oluşturma ön belleği. Bir öncesinde mesela Pochinki atladıysanız bunu ekran kartınız ya da RAM'iniz buradan hafızasını tutuyor. Tekrardan yeniden yüklemek yerine oradaki ön bellekten alıyor arkadaşlar. Yani daha hızlı bir şekilde grafiği yüklemesini sağlıyor. Kenar yumuşatmayı kapalı tutuyoruz. Bellek ayarımız bende 16 GB RAM olduğu için 8 GB RAM olanlar da 8 verebilirler. Ben daha öncesinde 8 GB RAM vardı. 8 kullanıyordum. Oyun zaten 2-3 GB'lık bir RAM harcıyor. Yani siz 8 de versiniz, 16 da versiniz, 40 da versiniz oyunun kullandığı RAM 3 GB'ı geçmiyor arkadaşlar. Benim bilgisayarımda. Buradaki ekran çözünürlüğünüz kesinlikle şurada masa üstünde görüntü ayarlarında şurada ekran çözünürlüğü neyse o olması gerekiyor arkadaşlar. Buradaki ayara baktıktan sonra burayı da onunla aynı yapıyorsunuz. Ekran DPI'niz 240 oluyor. Hoparlör mikrofonunuzu seçiyorsunuz. Model ayarları kısmında arkadaşlar normal benim gibi klasik gelen insanlar Asus ROG 2 ama TDM, daha çok TDM ağırlıklı oynayan insanlar ise Samsung Galaxy S10 5G kullanabilirler. Bu daha merminin hızlı gitmesini TDM'de sağlıyor. Böyle bir olay var arkadaşlar. Oyun ayarları kısmında en önemli yer burası. Benimki kadar özelliği olan arkadaşlar bu ayarları kullanmasını tavsiye ediyorum şiddetle. Bunun altında ayarlarda bilgisayarınız iyi olduğu için daha kötü bir performans alıyorsunuz. Bunu da şuna bağlıyoruz. Ferrari'ye LPG takmak gibi bir şey oluyor. Affedersin ama bu durum ona benziyor. Yani iyi bilgisayarlarda kötü ayarlarla oynarsanız oyununuz yine kasacaktır. Bilginiz olsun. Bir alt seviye, örnek veriyorum 8 GB RAM'li, bir tık AMD Ryzen 2600 işlemcili bilgisayarlarda ise bu ayarlarınızı HD 1080p yine akıcı 90'da kullanmanızı tavsiye ederim ya da HD 90'da olur, akıcı 90'da olur arkadaşlar. Önce bir HD 90'da denersiniz, sonra akıcı 90'da da deneyebilirsiniz. Ama ben tavsiyem HD 1080p HD 90 olarak kullanmanızdır. Yani 8 GB RAM, AMD 2600 işlemci ve 4 GB ve üzeri bir ekran kartı olan bir kardeşimiz varsa o da yine sadece şurayı buraya alarak kullanabilir. Bunun altında özelliğe sahip insanlar ise yine hani 4 RAM'li, artık kaldı mı bilmiyorum ama illaki vardır. 4 RAM'li, işte işlemcisi 4 çekirdekli ya da ekran kartı 1650 gibi olan arkadaşlar da yine 1080 ve SD 720p'de akıcı 90'da oynayabilirler arkadaşlar. Bunun haricinde bilgisayarımızda yapmamız gereken önemli ayarlar var arkadaşlar. Nvidia kullananlar için göstereceğim. Ben Nvidia ekran kartı kullanıyorum. Öncelikle arkadaşlar buraya geliyoruz. Burada görüntü ön ayarlarını yap kısmından burada benim tercihlerimi kullan ve şunlara önem ver deyip burayı performans çekip önce bir uygula diyoruz arkadaşlar. Burası performansta kalacak. Sonra buna geçse bile burası performansta kalacak. Sonrasında 3D ayarlarına geliyoruz. En önemli kısım burası. Burada genel ayarlar kısmında görüntü ölçeklenme kapalı, arka plan uygulaması maksimum kare hızı kapalı, bağlantı optimizasyon kapalı, birden çok kareli örneklenmiş kenar yumuşatma kapalı, GDU, GPU'lar tümü. Burası zaten bende yok. Bilgisayar çarpanlar off, doku süzme kalite yüksek performans arkadaşlar. Bunlar çok fark eden ayarlar. Bu ayarlar oyununuzda ciddi farklar yaratır. MS problemlerinizi ve droplarınızı ciddi giderecek ayarlardır arkadaşlar. Doku süzme eş yönsüz örnek optimizasyonu kapalı. Doku süzme negatif log tercihi izin ver. Doku süzme trilinear optimizasyon kapalı. Düşey segmentasyon 3D uygulamalarını kullan. Düşük gecikme oranı kapalı. Eş yönsüz süzme kapalı. Gölgelendirici ön bellek boyutu yazıcı varsayımını seçiyoruz arkadaşlar. Güç yönetimi modunu maksimum performansı tercih ediyoruz kesinlikle. Kenar yumuşatma FXAA kapalı, kenar yumuşatma gamma düzeltmesi kapalı, kenar yumuşatma mod kapalı. Maksimum kare hızını kapatıyoruz. Herhangi kısıtlama olmaması için monitör teknolojisi bende G-Sync var, bazılarında FreeSync vardır, bazılarında burası hiç görünmeyecektir. Eğer sizde hangisi varsa onu seçin, görünmüyorsa hiçbir şey yapmanıza gerek yok. OpenGL GDI uyumluluğunu otomatik, OpenGL ile görüntü oluşturma GPU'sunu kesinlikle ekran kartınızı seçiyorsunuz buradan ve ortam kapatmayı kesinlikle performans yapıyorsunuz arkadaşlar. Sanal gerçeklik değişken hızla süper örneklemeyi kapatıyorsunuz. Tercih edilen yenileme hızını uygulama kontrolünde Vulkan'ı otomatikte önceden oluşturmuş sanal gerçekliği bir de 3 araba eklemeyi de kapalı tutaraktan şuradan onayla butonu çıkacak. Onayla diyorsunuz arkadaşlar. Bunu onayladıktan sonra biraz bekleyeceksiniz. Bir 30 saniye kadar bekledikten sonra bu onayla kutusu gidecek. Buradan program ayarlarına geleceksiniz ve ekle tuşuna basacaksınız. Ben de şu anda ekle.
Size göstermek adına burada masa üstüne gelip sağ tıklayıp Gameloop'a özellikler diyorsunuz. Dosya konumunda aç diyorsunuz arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz, bu bilgisayar yerel C, Program Files, TX Games ve Application Market'in içerisindeymiş. Bu yolu önce bir bakıyorsunuz nerede olduğuna. Buradan tekrardan gelelim. Şu yan tarafa tıkladık. Ekle dediğimizde, göz at dediğimizde o az önceki yere bu bilgisayar C, Program Files, TX Games UI'ye giriyoruz. UI'nin içerisinde Android Emulator, Android Emulator and Android Emulator X, Android Render ve AUV Exe. Buraya şöyle ben tıklamak için tıklıyorum. Bir kere tıklıyorsunuz, ekle diyorsunuz. Buraya her defasında bir tane ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde bunu da böyle ekleye tıklayarak bu şekilde ekleyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle ben de ekleyeyim sizinle beraber. 3. Şimdi dördüncüyü de bu şekilde ekliyoruz arkadaşlar. Pardon. Dördüncüyü şu şekilde ekliyoruz. Bunları buraya ekledikten sonra arkadaşlar yeniden uygula diyoruz. Çünkü ekran kartının bu programlar açıldığında çalışması için bu. Sonrasında arkadaşlar buradan yine ekranı direkt çözünürlük değiştirme, ekstra çözünürlük kullananlar buradan ayarlayabilirler. Ben normal çözünürlüğü kullanıyorum. Ekstradan renk ayarı yapmak isteyenler buradan yapabilirler. Ben bunları hiç zaman değiştirmiyorum. Olduğu gibi kullanıyorum. Onun haricinde arkadaşlar burada yapmanız gereken bir ayar var. Buradan oyun modu oyun yazıyorsunuz. Başta tıklayıp oyun modu ayarlarına girip bunu açıyorsunuz. Sonra grafik ayarlarına tıklıyorsunuz ve buradan da az önceki yerden yine göz at deyip arkadaşlar yine UI'ye gidip buradaki aynı 1, 2, 3, 4, 5 bu 5'ini ekleyip bunların hepsinin üzerine şöyle tıklayıp seçeneklerde yüksek performansı kesinlikle alıyorsunuz. Bunları yüksek performansı almazsanız bilgisayarınız bu programları çalıştırırken yüksek performansta çalıştırmayacaktır arkadaşlar. Ben bu şekilde oynuyorum oyunumu. Onun haricinde şunları da size belirtmek isterim. Arka planda çalışan Discord gibi, Discord'dan yayın açma gibi sorunlar her zaman olur arkadaşlar. Mesela Discord'dan buradan geldiniz, yayın açtınız. Bunu 1440 60 FPS, 1080'e 60 30 gibi açtığınızda internetinizin update düşük ise kesinlikle kesinlikle onu da şuradan kontrol edebilirsiniz. Buradan test yazın arkadaşlar. İnternetinizin hızı, update'i, yani download'ı değil, bakın download'ınızın hiçbir önemi yok kesinlikle. Burada şöyle söyleyeyim ben size, ortalama 5 megabit'in altında bir update'iniz varsa yayın açtığınızda kesinlikle ve kesinlikle oyunda ciddi droplar yersiniz. Siz sıkmanıza rağmen karşınızdaki ölmez, siz ölürsünüz arkadaşlar. VS atarken çok bunun ceremesini çekersiniz. Böyle durumlarda genelde Discord'dan sağ tık yapın, çıkış yapın ve burada çalışan diğer uygulamaları da genelde kapatın arkadaşlar. Benim şu anda 52, 11, 12 gibi bir update'im olduğu için yayınlarım 1080p'de bile olsa oyunum drop yemiyor.
Ama 1080p'nin üzerine çıktığımda ben bile drop yiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an 8.5 geliyormuş. 5 altında olanlar kesinlikle, şurası update kısmı, 5 altında olanlar Discord'da konuşurken bile drop yiyebilirler. Hiç yayın açmalarına gerek yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunun haricinde yapmanız gereken başka bir ayar var mı diye sorarsanız arkadaşlar şu anlık yok. Yani bu ayarlarda kullandığınız sürece ben kendim bayağı uzun zamandır bu ayarlarda oynamaktayım. Şu an son gelen güncellemede de hiçbir şekilde bir kasma, donma yaşamıyoruz. Hatta bir önceki güncellemeye göre çok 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 daha iyi. Bir önceki yani moda göre çok çok daha iyi. Benim arkadaşlarımla da bende de. <clears throat> Bir arkadaşımız sormuştu özellikle YouTube videomun altına yazmıştı. AMD Ryzen 2600 işlemcisi vardı. Ryzen 5 2600 işlemcisi vardı. 8 GB RAM'i vardı arkadaşımızın. O arkadaşımıza da özellikle tavsiyem benim kişisel nacizane tavsiyem, buradan bu ayarlar benimkiyle aynı. Burası yine benimkiyle aynı. Tamamen. Ekrana değişebilir. Ekran boyutunu bilmiyorum. Hangi boyutta bir ekran kullanıyorsa onu seçsin. Onun haricinde burayı yine Asus ROG'de, buradakini de HD 1080, HD 90'da, yani Ultra 2K'da değil de HD 1080'de sadece şurada küçük bir değişiklik yapmasını ona kişisel olarak tavsiye etmekteyim. Diğer ayarları yine aynı şekilde yapması gerekiyor. Görüntü ayarlarından buradan Nvidia'nın ayarlarını ve buradan oyun ayarlarını yaptığımızda sonrasında bilgisayarınızı bir kere yeniden başlatın, düzelir. Ve benim sizden kişisel olarak tavsiyem şudur. Oyuna başladığınızda evinizde modeminizin Wi-Fi'sini kullanmıyorlarsa ya da kapatabiliyorsanız arkadaşlar kapatın. Çünkü bugün evlerimizde kullandığımız televizyonlar bile çok internet çekiyor. Arka planda başkaları o interneti sömürdüğü zaman internet size gelen su gibidir. Düşünün ki borudan bir su akıyor ve bu suyu böldüğünüz zaman size gelen su miktarı azalır. Yani evinizdeki internette bir başkaları kullandığı zaman muhakkak azalacaktır. Böyle bir imkanınız var ise o interneti sadece kendinizin kullanacağı saatlerde kullanmanızı, rank kasacaksanız o saatlerde kasmanızı tavsiye ederim. Birçok kişi aynı anda interneti kullandığı zaman drop yiyebilirsiniz, donmalar, kilitlenmeler yaşayabilirsiniz. Bu bilgisayar kaynaklı değil, bilgisayarınızın PUBG Mobile sunucularıyla iletişimiyle alakalı kesinlikle. Bunu da bilmenizi istiyorum. Bu da internet hızınızla alakalı bir durum. İnternet probleminiz yoksa, internetiniz hızlı bir internetse bunlara önem vermenize zaten gerek yok. Ama 16 megabit gibi, 50 megabit gibi, 50 megabit'e kadar olan internetler bu problemi yaşatabiliyor. Bilginiz olsun. Onun haricinde firma ismini vermek istemiyorum ama kablolu değil de kablosuz şekilde internet hizmeti veren firmalarda bu problemi yaşatabiliyor arkadaşlar.
Haberiniz olsun. Biliyorsunuz bizim ülkemizde birçok altyapı firması var. Bu altyapı firmaların hepsi kablolu şekilde evimize fiber şekilde ya da bakır kabloyla internet getirmiyorlar. Bazıları anten vasıtasıyla ya da bazılarımız komşudan wireless yöntemiyle internet çekiyoruz. Bu da oyunlarınızda drop girmesine, MS yükselmesine sebebiyet verecektir. Stabil bir internet olmayacağı için oyunda sorunlar yaşayacaksınız. Bunları bilmenizde fayda var arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Videoda kusurlarım olmuş olabilir. Affola gerçekten. Yeni bir kanalız. Bir beğeni, bir takip ederseniz çok seviniriz. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bugün bu benim ikinci, üçüncü videom arkadaşlar. Sizlere geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Vural Üzül ailesine ve bana desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum. Çok çok seviliyorsunuz. Bilginiz olsun.